Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik nereye? Basit makinalarda kaldıraçları inceleyeceğiz. Güzel şeyler konuşacağım. Güzel günlük hayat örnekleri vereceğim. Bayağı alet edevat getirdim sana, öyle söyleyeyim. Şu anda yanımda makas var, pense var, açacak var, latte'nin tırnak kestim, tırnaklarını kestim, makas var, şey var. Ne bu? Bunun adı neydi? Bu bilmiyorum ne olduğunu, işte o var. Bir de ne var? Ha, maşa var. Tamam, güzel. Bunlar var. Bunlarla ilgili güzel işler yapacağız. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi kaldıraçlar ne diyormuş bakalım. Şimdi bir destek noktası üzerinde şu arkadaşın adı ne oluyor? Aslında destek noktası oluyor. Üzerinde hareket edebilen sistemlere biz ne diyoruz? Kaldıraç diyoruz. Kaldıraçlar destek noktasının yükün ve kuvvetin konumuna göre işte üç gruba ayıracağız. Bu üç grubun da kendi içerisinde neler olacak? Avantajları, dezavantajları olacak. İşte makas bir gruba girecek. İşte pense bir gruba girecek. Ne bileyim cımbızmış onun adı. Cımbız bir gruba girecek. Maşa bir gruba girecek. Şimdi en başta ne inceleyeceğiz? Desteğin yük ile kuvvet arasında olduğu kaldıraçlar. Bak destek nerede? Yük ile kuvvet arasında. Güzel. Şimdi ben bu sistemin sana dengede olduğunu söylesem, dengeden bahsediyorsam torka girebilir misin? Girebilirsin. Neredeki kuvvetle uğraşmak istemiyorsun? Hocam destekteki kuvvetle uğraşmak istemiyorum. Güzel. Buraya göre tork aldığında burası iki birimlik mi? Evet. Burası dört birimlik mi? Evet. Burada yüz Newton mu var? Evet. Demek ki buradaki kuvvetin büyüklüğüne bana ne dersin? elli Newton dersin. Sen elli Newton'la ne yapıyorsun? yüz Newton'luk bir arkadaşı dengede tutabiliyorsun. Harika bir ne var? Kuvvet kazancı var. Kuvvet kazancı dediğimiz şey neydi? Kuvvet kazancı dediğimiz şey taşınan yük bölü kuvvetti. Taşınan yük ne kadar burada? yüz Newton'luk. Kuvvet ne kadar? elli Newton'luk. Yani ne oldu bak? Kuvvet kazancı burada ikilik oldu. Ama hayat hep bu kadar güzel ne? Değil. Neden? Burada neyimiz var? Yoldan iki kat kaybımız olacak. Mesela ben bu arkadaşı bir metre yükseğe çıkartmak istiyorum. O zaman şöyle bir çizim yapsam. Şöyle basitçe bir çizim yaptığımı varsaysan. E, sen bu arkadaşı bir metre yukarı çıkartıyorsan farkında mısın? Şurada bir üçgen var aslında. Şöyle çizeyim bak. Bir kelebek var. Bir benzerlik var. Şurası iki birimse, şurası dört birimse sen bu arkadaşı bir metre yukarı çıkartmak istiyorsan ne olacaktır? Bu kuvveti kaç metre uygulaman lazım? iki metre boyunca uygulaman lazım. Arkadaşı sen bir metre yukarı çıkartmak için ne yaptın? iki metre bu arkadaşı, bu kuvveti uygulamak zorunda kaldın. Kuvvetten iki kat kazancın oldu. Harika. Yoldan da ne oldu? iki kat bak kaybın oldu. E buraya baktığında yine bir tork aldığında yine burada destek kuvvetli yük arasında. Evet hocam. Buraya göre sen tork alırsan bana ne diyeceksin? Buradaki kuvvetin dengede tutması için en azından iki yüz Newton'luk olduğunu söyleyebilirsin. Neden? Burası dört birim. Yani yüz çarpı dört. F çarpı ikiden F'in buradan sen iki yüz Newton olduğunu söylersin. Evet hocam. Sen mesela bu arkadaşı sallıyorum ne kadar yukarı çıkartalım? iki metre yukarı çıkartmak için şöyle bir çizim yaptığımda Şurayı da tamamladığımda ne olacaktır? iki metre, şurası dört metreydi zaten. dört metre alalım. Şurası kaçtık? iki metre olduğu için bak burası ne olacaktır? bir metre oldu. Neden? Burada çünkü senin herhangi bir şekilde kuvvetten kazancın yok. yüz Newton'luk arkadaşı dengede tutmak için iki yüz Newton'luk ne uyguluyorsun? Bir kuvvet uyguluyorsun. Kuvvet kazancın ne senin burada? Buradaki yük ne? yüz Newton. Uyguladığın kuvvet ne? iki yüz. bir bölü ikilik. Bu resmen bir kayıp demek. Kuvvetten senin neyin var? iki kat kaybın var. Yoldan ne olacak o zaman? iki kat kazancın olacak. Bak sen bu arkadaşı iki metre yukarı çıkartmak için sadece bu kuvveti ne kadar uyguladın aslında? bir metre uyguladın. E bu da güzel bir şey. Yani ne yapıyorsun sen? Bir yükü çok daha yukarı çıkartmak için o kuvveti daha az mesafede uyguluyorsun. Ama şart ne olacaktır? Buradaki arkadaşı biraz fazla tutacaksın. Neden? Kuvvetten çünkü burada kazancın yok, kaybın var. Şimdi tahterevalli, eşit kollu terazi, makas, desteğin işte arada olduğu bu kaldıraçlar ne oluyor? Örnek oluyor. Hocam nereden anlayacağım? Şuradan anlayacaksın. Aha da şurası destek noktası. Bağlantı noktasını destek noktası alabilirsin. Buradan sen ne uyguluyorsun? Kuvvet uyguluyorsun. Güzel. E hocam yük nerede? Yük illa taşıdığınız şey olmak zorunda değil arkadaşlar. Yük bazen evet taşıdığınız o cisim olabilir. Bazen bir kağıt olur, kesmeye çalıştığınız, kırmaya çalıştığınız, ne bileyim bir ceviz kıracağını düşün. Bu arkadaşlar da bize ne olabilir? Yük olabilir. Mesela eski sevgilin yük olabilir. O yüzden yük dediğimde illa bir kutu gibi bir şey düşünmene gerek yok. Buradaki sistem ne? Kısaca onu açıklayayım sana. Şimdi buradaki sistem nasıl çalışıyor ondan bahsedelim. Ondan bahsetmeden önce bir şey örnek vereceğim. Dedim ki bizim, bizim ağaçlarımız var şurada, dalları var. Dalları şu makasla keser misin dedim. Tamam hocam keserim dedin. Aldın sen makası. Burada da mesela bir tane dal var. Şu kalemi dal olarak düşünelim. Bu makası dalın neresine hizalarsın? Şöyle uzak bir noktasına mı hizalarsın? Yoksa şöyle yakın bir yerine mi hizalarsın? Yani şuradaki destek noktası, bağlantı noktası burada ne oluyor? Destek noktası oluyor. Oraya şöyle yakın mı tutarsın yoksa şöyle uzak mı tutarsın? İçinden bir ses diyor ki hocam ben desteğe bunu yakın tutarım. Neden desteğe yakın tutuyorsun? Çünkü aktardığın kuvveti orada ne yapıyorsun aslında? Büyütüyorsun. Nasıl bir büyütmekten bahsediyorum? Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Şimdi şöyle bir çizgimizi çekelim önce. Zaten senin kuvveti uyguluyorsun ya. Şurası bak destek noktası oluyor. Yani bağlantı noktası olarak düşünebilirsin. Sen kuvveti nereden uyguluyorsun? Şöyle çizgileri çektiğimde şuradan uyguluyorsun. Yani kuvvetin desteği sabit mi? Uzakta sabit mi? Evet hocam sabit. Güzel. Ben oradaki uzaklığa kaç metre diyeyim? Hatta santim diyelim. altı santim diyelim. Güzel. Gittin sen en uzağa koydun. Yani dalı uca koydun. Yani makasın ucuna kadar şey yaptın. Şuradan koydun mesela. Güzel. E buraya koyduğumuz zaman aradaki uzaklığı da ben sana dedim ki on iki santim. Buradan da uyguladığın kuvvetin büyüklüğünü ne alalım biz? elli santim. elli Newton alalım mesela. E bir tork aldığında ne olacaktır? elli çarpı altı, on iki çarpı x dediğinde x dediğin arkadaş yani o kuvvetin büyüklüğü ne olacaktır burada? yirmi beş Newton olacaktır. Mantıklı geldi mi sana? Yani elli Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsun. Karşı tarafa ne olarak aktarıyorsun? yirmi beş Newton olarak aktarıyorsun. O dalı yani yükü kesmeye çalışıyorsun ama yirmi beş Newton uygulamaya çalışıyorsun. Bence çok mantıklı bir şey değil. Zaten ne oldu burada? Bir sıkıntı oldu. Şimdi ne yapacaksın mesela? Bu dalı bu sefer olabildiğince yakına yaklaştıracaksın. Ben o zaman ne yapacağım? O dalı Şuraya koyduğumu varsayacağım ve aradaki uzaklığın ne kadar olduğunu söyleyeceğim. bir santim olduğunu söyleyeceğim. Şimdi yaptığında bir tork altından olacak. elli çarpı altı, bir çarpı N dediğimde N dediğin arkadaş ne olacak? Bak üç yüz Newton olacaktır. elli Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsun sen. Karşı tarafa ne olarak aktarıyorsun? üç yüz Newton olarak aktarıyorsun. Muhteşem bir şey değil mi bu? Normalde kendi elinle kıramayacağın bir şeyi ne yapabiliyorsun? Makas sayesinde halledebiliyorsun. Ancak buradaki şartın ne olmalı senin? Aktaracağın kuvvetin olabildiğince büyük olmasını istiyorsan oradaki yükü kırmak istediğin, kesmek istediğin şeyi burada ne yapman lazım? Destek noktasına olabildiğince yakın tutman gerekiyor. Mesela bak sana bir şey de göstereyim. Bu ne biliyor musun? Bu latte'nin tırnak makası. Ne yapmışlar? Desteğe çok yakın tutmuşlar. Neden? Biz buradan kuvvet uyguladığımızda o kuvvet karşı tarafa inanılmaz bir şekilde aktarılsın ki hayvanın tırnağını lang diye kesebileyim. Hayvanın küçücük tırnakları var. O kadar sağlam ki ucundan kesmemiz lazım. Ucundan kesmek istediğimizde de çok büyük bir kuvvet uygulamam lazım. Uyguladığım kuvvetin de karşı tarafa inanılmaz gitmesi için ne yapmam lazım? Burayı desteğe yakın tutmam lazım. O yüzden ne yapmıyoruz? Böyle karga burun gibi upuzun makaslar yerine bu tarz makaslar kullanıyoruz. Bu makas ne yapacaktır? Şuraya bir şey koyduğumda, yani şu kalemi şöyle getirdiğimde şuradan bir bastırırsam lang diye kesecektir. Neden? elli Newton mesela uyguluyorsam muhtemelen üç yüz, dört yüz, beş yüz Newton ne oluyor? Karşı tarafa iletiliyor. E bu da bana bir kolaylık sağlıyor mu? Evet, bir kolaylık sağlıyor. O yüzden kaldıraçlar bu konuda bizim için önemlidir. Gel şimdi diğer türüne. Şimdi buradaki olay ne? Yükün destek ile kuvvet ol-, arasında olduğu kaldıraçlar diyor. Bunları eğer şekillendirmek istersen şöyle yap, işe yarar. Şöyle bir tane çubuk çiz. Bu, beni, bu senin neyin olsun? Kaldıracın olsun. Bir yere ne yap biliyor musun? Şöyle desteği koy. Desteği ben ne yaptım? Şu an referans noktası olarak aldım. Şimdi destek ile kuvvet arasında ne varmış? Yük varmış. Yükü de ne yapalım? Şuraya maviyle çizelim. Şöyle çizdim, bir tane yük çizdim. E bir de ne yapacaksın? Kuvvet koyacaksın. Kuvvet de şöyle yaptım. Güzel. Olayı ne yaptık? Sağladık. Şimdi bu durum, bu sistem acaba bana ne kazandırıyor, ne olayı var bir anlamaya çalışıyorsun. Ne yapacaksın? Tork alacaksın. Mesela bizim buradaki yükümüzün ağırlığı ne olsun? yüz Newton olsun. Güzel. Şuradaki uzaklığa ben ne diyorum mesela? iki metre diyorum. Şuradaki uzaklığa ne diyorum? bir metre diyorum. Güzel. E şimdi ben tork aldığımda buradaki torka göre yüz çarpı ikilik şu arkadaşın bir torku var mı? Evet. Niye desteğe göre alıyorum? Destekteki kuvvetlerle uğraşmak istemiyorum. E, F kuvveti ne olacaktır burada? F çarpı üç olduğunda yüz çarpı iki F çarpı üç, birazcık gıcık sayılar geldiği için şu yüzü ne yapıyorum ben? yüz elli yapıyorum. yüz elli yaptıktan sonra gayet işler daha kolay olacaktır. F dediğin arkadaş burada ne oldu? yüz Newton oldu. Bence gayet güzel bir basit makineymiş. Neden? yüz elli Newton'luk bir yükü sen neyle dengede tutuyorsun? yüz Newton'la dengede tutuyorsun. Bir kuvvet kazancı var mı burada? Tabii ki de babalar gibi var. Kuvvet kazancı dediğin arkadaş nedir? Yük bölü kuvvettir değil mi? yüz elli bölü yüz olarak söyleyebilirsin. Yani ne kadarmış? Bir buçuklukmuş. Gayet mantıklı, bir sıkıntı yok. Peki burada ne olacak? Sen burada şunu yaparsan eğer bu yükü Gidip mesela yukarı kaldırmak istiyorsun. bir metre yukarı kaldırmak istiyorsun. Bu arkadaşı ne yapıyorsun? bir metre yukarı kaldırmak istediğinde senin bu kuvveti de yukarı doğru ne kadar uygulaman gerekiyor? Ne kadar götürmen gerekecek? Kuvvetten bir buçuk kat kazanıyorsan yoldan da bir buçuk kat kaybın olduğu için bir buçuk metre ne yapman lazım? Uygulaman lazım. Yani ben kuvveti bir buçuk metre boyunca uyguluyorum. Ancak ne oluyor? Oradaki yük sadece bir metre yukarı kalkıyor. Neden? Yoldan kaybım vardı. Neden? Kuvvetten kazancım olduğu için. Bunun günlük hayat örneğini el arabası tabii ki de. El arabasına baktığında yanımda yok, kusura bakmayın getiremedim. Bunlar da ne olacaktır? Sen burada bir yük taşıyorsun mesela. K, kum diyelim mesela. Kumları taşıyorsun. E kumların bir ağırlığı var mı? Evet var. Aha da burada. Destek neresi? Destek şurası olarak düşünebilirsin. K'nın mesela ağırlığına G K dediğinde G K çarpı on. Burada da ne yapıyorsun sen? F kuvvetini uyguluyorsun. F çarpı ne diyebilirsin? otuz diyebilirsin. Bak ne oldu? bire üçlük bir oran var. Yani şu arkadaşın sen ağırlığına atıyorum otuz Newton dersen şuradaki kumların ağırlığına sen bunu ne yapıyorsun? on Newton'la dengeleyebiliyorsun. Harika bir şey. Burada senin neyin var işte? üç kat bir kuvvet kazancın var. Yoldan ne kadar kaybın olacak? üç kat olacak. Yani mesela bir metre şu arkadaşları yukarı kaldırmak için. Hani sonuçta şöyle bir kaldırıyoruz ya kumları dökmek için. Senin ne yapman lazım? üç metre kadar uygulaman lazım. İşler biraz daha ne oluyor orada? Zor oluyor. Ama bizim için bir iş kolaylığı sağlıyor mu? Tabii ki de sağlıyor. Sonuçta kumları ne yapmıyoruz? Elimizde taşımıyoruz bir nevi. Bu tür kaldıraçlarda her zaman F küçüktür G olacaktır. Mantıklı ve yükü kaldırmak için yükün ağırlığından daha küçük bir kuvvet uygulayacağız. Bunu anladık. Bu durumda kuvvetten kazanç olduğu oranda yoldan ne vardır bizim için? Kayıp vardır. Şişe açacağı ve ceviz kıracağı da bu tür kaldıraçlara örnek olarak verilebilir demiş. Gel bu arkadaşlara da bir bakalım. Hocam şişe açacağı var mı? Var tabii ki de. Şimdi bir tane gazoz aldım. Bu da benim şişe açacağım. Şöyle ne yaptık? Dayadık. İnşallah kırmam ortalığı, düşerse yanarız çünkü. Bak şu an şunu böyle yaparsam, eğer şu kuvveti uygularsam ne olacaktır? Buradaki kapak aç- açılacaktır. Kapak ne? Buradaki yük. Dikkat et, şu uç nokta değiyor ya bak sivri noktadan. Hatta kalemle göstermeye çalışacağım. Bak şu noktayı görüyor musun? Şöyle göstereyim. Şu nokta, şu sivri ucu, yani benim kapağı kaldırırken dayadığım nokta ne oluyor aslında? Destek noktası oluyor. Yük ne? Yük kapağın kendisi. Kapağı kaldırmaya çalışıyorum ben. E şuradan da ne uyguluyorsun? Kuvvet uyguluyorsun. İşte bu tip kaldıraçlar ne oluyor aslında? İkinci tip kaldıraçlar oluyor. Şişe açacağı da nedir aslında? İkinci tip bir kaldıraçtır diyebiliriz. Bir de ceviz kıracağı örneğini verelim. Ceviz kıracağında ise olay şu. Bak şu uç nokta aslında ne? Destek noktası. Şu nokta ne? Şu elimi koyduğum nokta. İşte o yükü, kırdığın ceviz aslında. Yük dediğim şey illa kaldırdığınız şey olmayabilir. İşte kağıt gibi kestiğiniz, ne bileyim ceviz gibi kırdığınız bir şey de olur. Buradan da ne uyguluyorum ben? Kuvvet uyguluyorum. Kuvvet, yük, destek, ceviz kıracağı, şişe açacağı ne olabiliyor? Bu tür arkadaşlara örnek olarak gösterilebiliyor. Bence anladınız. Fena değil. Gel bakalım devam edelim. Birazcık işte böyle böyle yaparak ne yapıyoruz? Dersi daha eğlenceli hale getiriyoruz. Bence daha akılda kalıyor. Direkt okuyup geçinince bana pek anlamlı gelmiyor. Böyle ekranda göstermek güzel oluyor. Şimdi ne kaldı? Kuvvetin destek ile yükün arasında olduğu bir şeyler. Neyse bir anlarız şimdi. Gel bakalım.
Şimdi bu arkadaşta minik bir gariplik hissedeceksin. Neden? Destek gene uçta, aynı şişe açacağı gibi, aynı ceviz kıracağı gibi bir sıkıntı yok. Bak yük uçta, kuvvet nerede? Ortada. Basit bir tork yaparsak yüke ne diyelim? yüz Newton diyelim. D bir mesafesine ne diyelim? beş santim diyelim. D iki mesafesine ne diyelim? iki santim diyelim. Ve desteğe göre bir tork aldığında yüz çarpı beş, yük bu tarafa doğru döndürmeye çalışıyor. Kuvvet ne yapıyor? Bu tarafa doğru döndürmeye çalışıyor. F çarpı ne dersin? iki dersin. F dediğin şey ne oldu? iki yüz elli Newton oldu. Hocam biraz saçma bir şey çıkmadı mı? yüz Newton'luk yük için ben iki yüz elli Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Mantıklı bir şey mi? Evet, mantıklı bir şey değil gibi gözüküyor ama illa dedim ya basit makine kuvvet kazancı sağlayacak diye bir şey yok. Bazen ne sağlar bize? İş kolaylığı sağlar. Nasıl bir iş kolaylığı? Mesela bu arkadaş için ben ne örneği verdim? Buradaki bu arkadaşın maşa örneğini verdim. E maşa senin için nasıl bir iş kolaylığı sağlıyor? Patatesleri kızartıyorsun, mangalları kızartıyorsun, köfteyi alıyorsun böyle maşanın ucuyla tutuyorsun. Elinle mi tutuyorsun bunu? Sıcacık şeyden bahsediyorsun. Neyle tutuyorsun? Maşayla. Dedim ya basit makine illaki sana şey sağlayacak diye bir şart yok. Kuvvet kazancı sağlayacak diye bir şey yok. Bazen ne de sağlayabilir sana? İş kolaylığı da sağlayabilir. Elin yanmıyor. Mesela şurada bir cımbız var. Bu cımbız da mesela neye örnek? Aslında bu duruma örnek. Ne var bak? İşte destek noktası, kuvveti buradan uyguluyorsun. Buraya ne var? Yük var. Yük ne dediğinde kaşlar oluyor sanırsam. E sen bu kaşları düşünsene elini almaya çalışıyorsun. Kolay bir şey mi ya? Elini alamazsın. Ne lazım? Böyle ince bir şey lazım. İşte bu arkadaşlar ne oluyor? Üçüncü tip kaldıraçlara örnek oluyor. Benim annemi bir ara kene ısırmıştı. Mesela o keneyi çıkartmak için de böyle cımbız kullanmışlardı acil serviste. E bir iş kolaylığı bu da. İşte bu arkadaşlarda ne oluyor bizim için? Üçüncü tip kaldıraçlar olmuş oluyor. Olay zaten torkla ilgili zaten. Çok da zor bir şey değil. Ama bunların günlük hayat örneklerini sana ne yapacaklar? Soracaklar. E burada her zaman kuvvet daha büyük olacaktır. Neden? Torktan dolayı. Çünkü mesafe az, kuvvet büyük olacaktır. E kuvvet ne oluyor? Her zaman burada daha büyük oluyor. F büyük G olacaktır. Yükü kaldırmak için yükten daha büyük bir ne uygulaman lazım? Kuvvet uygulaman lazım. Bu tür kaldıraçlarda kuvvetten kayıp oranında yoldan ne var aslında? Bir kazanç var. Cımbız ve kürek bu tür kaldıraçlar ne olabilir? Örnek olarak gösterilebilir. Kürekte nasıl oluyor? Sen küreği böyle tutuyorsun, destek sen oluyorsun. Yük uçta oluyor. Uçta dediğim şey yükün kendisi ne oluyor aslında? O kumlar oluyor. E sen de kuvvet uyguluyorsun. Ne yapıyorsun mesela? Biraz kaldırıyorsun. O daha az kalkıyor. Neden böyle oluyor? E çünkü torktan dolayı. Neden ben kürek kullanıyorum? E elinle mi taşıyacaksın o kadar şeyi? Üstün başın mı pislenecek? Ne yapıyorsun? Kürek kullanıyorsun. Evet, bir kuvvet kazancın yok ama ne var? Bir kolaylık var. Üstün başın pislenmiyor sonuçta. O tür şekilde düşünebilirsin. Gel bakalım şuradaki örnek soruları bir çözmeye başlayalım. Şimdi bana bazı kaldıraç tipleri vermiş. Makas, ceviz kıracağı, maşa kaldıraçlarla eşleştirmesini yap diyor. Zaten üç tip kaldıraç var. Neydi onlar? Kısaca hatırlarsan şöyle üç tane çubuk şeklinde ben bunları ne yapacağım? Çizeceğim.
Bir tanesinde destek nerede? Zaten ortadaydı. Diğerlerinde neydi? Uçtaydı. Bunda bir sıkıntı yok. Bir tanesinde destek uçta ve kuvvet neredeydi mesela? Ortadaydı. Kuvveti şuraya çizebilirsin. Yük neredeydi? Buradaydı. Buna örnek olarak neyi vermiştik? İşte cımbızı, maşayı vermiştik. Bu arkadaş için ne diyebilirsin? Mesela yük burada, kuvvet burada, şişe açacağı, ceviz kıracağı bu örneği vermiştik. Bu arkadaş da ne örneğiydi bizim için? Makas örneğiydi. Yük mesela buradaydı. Kuvvet neredeydi? Buradaydı. Kuvvetin destek ile yük arasında. Kuvvetin destek ile yük arasında olduğu arkadaş şu iki numaralı arkadaş. Ben şuraya ne yapıyorum o yüzden? iki numara yazıyorum. Yükün destek ile kuvvet diyor. Yükün destek ile kuvvet arasında olduğu arkadaş, buna da üç numara diyelim. üç numara olacaktır. Desteğin yük ile kuvvet arasında olduğu da bir numaralı arkadaş olacaktır. Bu da ne oldu? bir oldu. Makas hangisine giriyor arkadaşım? bir numaraya. Yani C'ye bunu ne yapacaksın? Alacaksın. Şu arkadaş ne örneğiydi benim için? Şu tip kaldıraçlar makas örneğiydi. Ceviz kıracağı neydi? Cevizi nerede tutuyoruz biz? Şurada tutuyoruz ve bir ne yapıyoruz? Kuvvet uyguluyoruz ve bu kuvvet sayesinde o arkadaşı ne yapabiliyoruz? Kırabiliyoruz. O yüzden ne olacaktır? Ceviz kıracağı benim için B olacaktır. Benim üç numarayla yaptım. Maşa dediğin arkadaş neydi? Yukarıdaki arkadaştı. Yük neredeydi? Uçtaydı. Yükün uçta olduğu arkadaş ne oluyor benim için? iki numaralı arkadaş oluyor. Yani buraya A olarak ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Çok zor değil. Birazcık kafanda, zihninde canlandırdın mı hangisi hangisiyle eşleşiyor gayet iyi bir şekilde anlayabilirsin. Ben de elimden geldiğince ne yaptım? Görselleştirmeye çalıştım. Gel şu üç soruyu da halledelim ve bu dersin herhalde sonuna gelmiş olacağız. Sonuna gelelim. Şimdi örnek yirmi beşten bahsetmiş. Yukarıda verilen günlük hayatta kullandığımız basit makinelerin hangilerinde kuvvetten kazanç sağlanabilir diyor. Güzel, kuvvetten kazanç olacak. Eğik düzlem sağlıyor muydu? Babalar gibi sağlıyordu. En başta hatırlamıyor musun? yüz Newton'luk kuvveti ben elli Newton'luk arkadaşla halledebiliyordum. Hatta otuz derecelik bir arkadaştı o. Eğik düzlem de aslında nedir? Bir basit makinedir. Güzel. Pense ve cımbız. Ha, cımbıza dikkat edeceksin. Cımbız ne yapıyordu bize? Kuvvet kazancı sağlamıyordu. Ancak neydi? Kolaylık sağlıyordu. O yüzden ne yapabilir misin? Cımbızı almayabilirsin. Pense de varmış bende. E, pense bak böyle bir şey. Penseye şöyle bakıyorsun. Destek nerede? Bak ortada. Burada ne var? Yük. Burada ne var? Kuvvet. E bu makasla aynı şey. E makasla aynı şey olduğuna göre makasla ne oluyordu? elli Newton'luk bir kuvvet uyguluyordun. Karşıya beş yüz Newton olarak atabiliyordun. Kuvvetten ne yapabiliyordu? Bana kazanç sağlayabiliyordu. O yüzden cımbızla penseye dikkat edeceksin. Cımbızda neydi? Yükün uçta olduğunu söylüyorduk. Burada ne vardı? Kuvvet vardı. Burada ne vardı? Destek vardı. Burada kuvvetten kazanç değil, kayıp vardı. O yüzden iki ve üç doğru cevabımız olmuş oldu. Tehlikelidir. Yani bak sorarlar bunu. Çok öğrenci bir iki üç der buna. Aman aman dikkat et. Şimdi örnek yirmi altıda bir inşaat şantiyesinde el arabasıyla çimento torbaları taşınmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Basit bir çizim yap. Bir kaldıraçtan bahsediyoruz sonuçta.
Şöyle çubuğunu çiz. Güzel. Ne yapıyorsun sen burada? El arabasına şöyle bir kuvvet uyguluyorsun. Burada ne var? Bir tekerleğin var. Tekerleği destek noktası olarak alabilirsin. Burada da işte neyin var? İşte senin yüklerin var. Güzel. İşin içine biraz tork gireceği için şöyle diyebilirsin. Şuraya ben ne yapıyorum? dört santim alıyorum. Şuraya ne yapıyorum? altı santim alıyorum. Şu arkadaşa da mesela ne diyeyim? yüz Newton dedim. E şimdi ben tork alacağım zaman şunu diyemez misin bana? yüz çarpı dörtlük tork kim tarafından dengelenecek? F çarpı on santimle dengelenecek. E ne olacak buradaki değer o zaman? Buradaki değer kırk Newton olacaktır değil mi? yüz çarpı dört kırk çarpı ona eşit olduğu için. Senin buradaki F kuvvetin kaç Newton'muş? kırk Newton'muş. Sen ne yapıyorsun burada? yüz Newton'u, yüz Newton ağırlığındaki yükü kırk Newton'la dengeliyorsun. Muhteşem bir şey. Neyin var? Kuvvetten zaten kazancın var. Bu kaçıncı tip kaldıraçtı? İkinci tip kaldıraçtı. Üçüncü tip kaldıraç hariç bir ve iki bize kuvvetten kazanç sağlayabiliyordu. Şimdi çimento torbaları el arabasının tekerlerine daha yakın olsaydı kuvvet kazancı artardı. Şimdi kuvvet kazancı dediğimiz şey neydi? Yük bölü kuvvetti değil mi? Güzel. Şimdi burada yükte bir değişim yok. Tamam. Kuvvette bir değişim olabilir. Neden olabilir? Çünkü sen bu adamı ne yapıyorsun? Yaklaştırıyorsun. Mesela nereye doğru yaklaştıralım? Dediği gibi tekerleğe doğru yaklaştırdığımda şuraya koyduğumu varsayıyordum. Bu sefer de buranın uzaklığını alacağım? iki santim alacağım. iki santim de nerede? Burada. Yani şurayı sekiz santim olarak düşünebilirim. E burada ben tekrar bir tork dengesi de yazdığımda yüz çarpı iki bu sefer ne olacaktır? yirmi çarpı on olacaktır. Bak uyguladığım kuvvet ne oldu? Otomatikman yarıya indi. Yani yük bölü kuvvet oranında en başta yüz bölü kırk iken şimdi ne oldu? yüz bölü yirmi oldu. Gördüğün gibi burası ne kadarlık? iki buçukluk. Burası ne kadarlık? beşlik. Evet, kuvvet kazancı artar diyebiliriz. El arabası işten kazanç sağlar diyor. Hiçbir basit makine işten, enerjiden bir kazanç sağlamak sadece ne sağlar demiştim? İş kolaylığı sağlar demiştim. O yüzden işten kazanç diye bir şey asla yoktur. Her yerde bunu karşına getirirler, sorarlar. Aman dikkat et. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki olmuş oluyor. Şekilde bir kaldıraç tipi verilmiştir. Buna göre basit makinelerinden hangileri yukarıda verilen kaldıraç prensibiyle çalışır diyor. Bu arkadaş hangi tip kaldıraçtı? Birinci tipti. En meşhur örneği neydi? Makastı. İstersen şöyle ekranda da bir gösterelim. Bak orada nerede? Destek ortada. Yük nerede? Solda. Kuvvet nerede burada? Sağda. Bizimkine uyuyor mu? Vallahi babalar gibi uyuyor. Başka ne vardı buna örnek? Makas vardı. İşte tahterevalli bir nevi ne yapılabilir? Örnek olabilir. Tahterevalli gibi zaten. O yüzden makas buraya giriyor mu? Evet giriyor. El arabası dikkat et neydi? İkinci tipti. Yukarıda zaten örneğini vermiştik. Destek neredeydi? En sondaydı. Destek sana burada ne yapabilir? Yardımcı olabilir. Hocam ceviz kıracağı da makas gibi değil mi? Sakın öyle bir şey yapma. Neden? Ceviz kıracağı dediğin arkadaş aha da burada. Bak destek nerede? Uçta. Burada ne var? Yük var. Burada ne var? Kuvvet var. Ne yapabiliyorsun? Burada küçük kuvvetleri büyük kuvvetler olarak evet aktarabiliyorsun. Yani yükü dengeleyebiliyorsun ama makas mantığıyla çalışmıyor.
Buradaki mantık ne? Desteğin uçta olduğu ikinci tip oluyor. Peki burada ceviz kıracağını demiştik. Mesela ne vardı başka? Cımbız vardı. Cımbız ve ne vardı mesela? Şuradaki maşa vardı değil mi? Heh. Bu arkadaşlar neydi? İş kolaylığı sağlıyordu sana. Amaçları neydi? İşte elin yanmasın diye. Ne bileyim burada kaşlarını alacaksın, hepsini yolma diye. Ne yapıyor sana? Kolaylıklar sağlıyorlar. Bu arkadaşlar kaçıncıydı? Üçüncüydü. Bunlar neydi ama? Sana kuvvetten kazanç sağlamıyordu. Sadece kolaylık sağlıyorlardı. O yüzden ceviz kıracağını da biz kaçıncı tipe alabiliriz? İkinci tipe alabiliriz. Ben zaten neyi arıyordum? Birinci tipi arıyordum. O yüzden doğru cevabımız yalnız, yalnız, yani yalnız ne biri iki olmuş oldu. Ben de biraz yoruldum herhalde. Bu soruyu da halletmiş olduk. Evet, böylece bitti. Hocam evinizde her şey varmış diyorsun. El arabası da var. Dur getireyim. Şaka şaka, öyle bir şey yok. El arabası da yok, o kadar da değil. Ama durum bu. Ben eğlendim açıkçası. Bütün el, alet edevatı da topladık maşallah. Artık tabii ki de artık diğer alet edevatlar bende yok. Ne yok? Bende açıkçası sabit makara, ne bileyim hareketli makaralar, ne bileyim çıkrık mıkrık yok, merak etme. Ama onları da ne yapacağım? İyi bir şekilde anlatacağım. İyi bir şekilde kavratacağım sana. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? Gelecek ders görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.